Türkiye'nin ilk ve tek sosyal yaşam kanalı Uçan Kuş T V'den herkese merhaba. Günün olayıyla karşınızdayız. Bugün ben olacağım. Tay, Sayın Tayyar Işıksaçan biraz rahatsızlığından dolayı bugün bizlerle olamayacak. Ama çok önemli bir konuğum var. Abim dediğim bir konuğum. E, Profesör Doktor Ekrem Çulfa. Ekrem abi hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk. Sağ olun. on numara beş yıldız.
Yine yine <laughs>
Bizde basın da olsun, psikoloji de olsun bayrak hiçbir zaman yere düşmez. Çünkü bunlar çok önemli araçlar bizler için. Tayyar Bey büyük usta gazetecimiz bugün gribal rahatsızlığı olsa da haftaya yetişecek inşallah. Biz hemen bayrağı kaptık, ne yapalım dedik bugün.
onun
Onu sizden öğreneceğiz işte.
Evet, ben de ondan bayrağı devraldım diyebilirim. Ee, tabii ki pazartesi yine sizlerle olacak Sayın Tayyar Işıksaçan. Ee, yine Ekrem abi coşkuyla geldin gerçekten.
Tabii kesinlikle.
Konuları biraz bahsedeyim isterseniz. Bu son zamanlarda e, gençlerin özellikle hayatlarına mal olan oyunlar var. Bunlar neler tabii ki? E, Mavi Balina, Momo ve Mariam gibi oyunlar. Ee, Psikolog Ekrem Çulfa'yla bunları masaya yatıracağız. Evlenmeleri yatıracağız. Kaliteli yaşam nasıl oluyor? Bunlara bakacağız. Oyunculardan gireceğiz konulara. Ee, biliyorsunuz ki bazı oyuncuların hayatları istediği gibi gitmiyor. Hem dizi hem sinema bakımından olsun. Ee, bunlar hayatlarını nasıl sürdürecekler? Bu psikolojik sıkıntıyı nasıl atlatacaklar diye Ekrem Çulfa'ya soracağız. İstersen Ekrem abi şöyle başlayalım hemen. Bu Mavi Balina, Momo ve Mariam gibi oyunlar. Bugün bir e, haber vardı bununla ilgili. E, Van yüzüncü Yıl Üniversitesi Bilgisayar Bilimleri Araştırma Uygulama Merkezi Müdürü Profesör Doktor Eray Çelik, e, çevrim içi şiddet oyunlarına ilişkin önlemler alarak çocukların bu tür oyunların zararları konusunda eğitilmesi gerektiğinde uyarıda bulunmuş Ekrem abi. Momo oyun, bu oyunlarla ilgili bilgin var mı? Gördün mü? Daha önce internette, internetten çokça.
Görmez olur muyum? Bunu ilk e, dijital uyuşturucudan tutun bu tür e, dijital e, ve sanal ortamda adeta bir e, terörist gibi hareket eden insanımızı, gençlerimizi, bireyleri hedef alıyorlar.
Evet.
Bunlar değişik şekilde ama bir WhatsApp'tan size gönderdiği linkten olsun farklı şekillerde link gönderiyorlar size. Instagram üzerinden olabilir. Siz onu tıkladığınızda veya oyuna girdiğinizde aslında bu oyun bir oyun grubu değil. Bunlar bir çete. Bir organize suç örgütü bunlar.
Evet.
Amacı, işi, gücü kendi psikolojik rahatsızlıkları üzerinden işte bir egosunu tatmin için, iki sanal dolandırıcılık için, üç e, sanal psikopatlık. Bakın bunu dünyada ilk defa tabir eden bilim adamıyım ben. Sanal psikopatlık, sanal zorbalıkla insanları ama intihar ettiriyorlar. Ama diyor ki mesela komut geliyor, şu Gökhan'a iki tane indir mesela. Komut böyle.
Yani evden birine iki tane indirince, babasını bıçaklayınca veya çatıya çıkınca puan alıyor.
Çok ilginç değil mi Ekrem abi? Biz bilgisayarlara hükmetmemiz gerekirken onlar bize hükmediyor bu oyunlarda.
Tabii. Ya bunlar kim ya? Bunlar bizim, çok affedersiniz, bilgisayarlar, telefonlar bizim köpeğimiz. Bize hizmet etmeleri gerekiyor. Ama biz beyin olup insan gücünün farkında değil.
İşte geldiğimiz bu noktadan bahsediyorum ben de tam olarak.
Yani biz en kötü, en normal zekalı birimiz iki yüz bin kat bilgisayarlardan, en gelişmiş bilgisayardan biz güçlüyüz. O kim? Biz onu üreten, biz onu destekleyeniz. O teknolojinin içinden biri sanal terörist veya sanal çete, sanal organize suç örgütü bizi nasıl rahatsız edebilir? Değil mi? Biz her türlü e, bu tehdit olsun, özellikle küçüklerimize sesleniyorum. Yani sanal ortamda bir tehdide bulaşmış olabilirsiniz, bilgileriniz ele geçirilmiş olabilir. Ama biz büyükler olarak, ben bir anne baba, ebeveyn olarak sizi kucaklayacağıma söz veriyorum. Çünkü toplum önünde sizleri rencide etmeyeceğiz.
Tam onu soracağım Ekrem abi.
Buyurun. Tabii.
Anne ve babalar ne yapmalı?
Anne babalar ne yapmalı? Çocuk daha...
Uzmanların en çok uyarısı zaten aile bireylerine, ebeveynlere yani.
Tabii. Yani ben ekranlara şöyle dönerek söyleyeyim. Yani değerli seyirciler, değerli e, sanatçılarımız, uzmanlarımız, hep birlik, e, yetkililerimiz olsun, hep birlik, beraberlik içinde. Eğer sanal alemde bir birey, çocuk, ergen veya yetişkin veya karımız, kocamız bir tehdide maruz kalmış olabilir, bir hata yapmış olabilir, bazı bilgileri ister istemez ele geçir, geçirilmesine neden olmuş olabilir. Çok dikkat etmeleri gerekiyor. Burada şöyle bir şey, bir kişi ben dahil sanal ortamda bir hata yapmışsam, bu oyun çetelerinin e, ekmeğine yağ sürmüşsem hemen yardım istemeliyiz. Bunun uzmanları var. Kimler? Psikologlar, teknik ekipler, nasıl ki hackerlar var, beyaz hackerlar da var. Ve bunun için bilişim suçları polisi var. Hemen müracaat etmek lazım.
Evet.
Ben WhatsApp üzerinden bir oyun oynadım ama benim bilgilerimi ele geçirdiler. Beni şimdi tehdit ediyorlar. Senin çıplak fotoğraflarını internette yayacağız gibi. O zaman ülkece, milletçe kenetlenerek birlik beraberlik halinde hareket etmemiz gerekiyor.
İşte e, tam da bunu diyeceğim Ekrem abi. Bu farkındalık düzeyine varmamız lazım.
Tabii.
Gerçi bunu fark etmemiz lazım.
Ya düşmez kalkmaz bir Allah.
En büyük etkimiz burada.
Tabii.
Çünkü bana olmadı diye olmayacak diye bir şey yok. Bana olmuyor şu an diye olmayacak diye bir şey yok.
Hepimize olabilir. Bak geçenlerde beni aradılar biliyorsun.
Şimdi okuyoruz ama önlem almıyoruz.
Tabii. Okuyoruz. Vah vah diyoruz.
Evet.
Şöyle yapacağız diyoruz, böyle yapacağız diyoruz.
Bak ona üzülürken kendimizi almıyoruz. Sonra iş işten geçiyor.
Bravo. E zaten nasihati hep başkalarına veriyoruz. O yüzden çok etkili olmuyor. O yüzden bizler rol model olup yaşamamız gerekiyor.
Zaten birimizde, ikimizde, üçümüzde bunlar olacak şey değil. Bu bir toplumsal mesele arkadaşlar. Gerçekten toplumsal mesele.
Bravo.
Toplum olarak bunu ön plana e, almalıyız. Çünkü gerçekten çok çok üzücü olaylar. Dediğimiz gibi biz bilgisayarlara hükmetmiyoruz, onlar bize hükmediyor. İleri seviyeleri düşünemiyorum Ekrem abi.
Kesinlikle. İleride e, nasıl ki
Atıyorum hani deriz ya bilgisayarlar bizi kontrol edecek ileride.
e tabi e baştadır.
İşte başladı. Başladı bu yani.
İleride dünyayı robotların işgal etme riskinden tut, programlar nasıl bizi ele geçirebilir?
Evet.
Biz gücümüzü fark edelim, psikolojik olarak güçlenelim, depresyonu, mutsuzluğu, çökkünlüğü, yılgınlığı, bezginliği atalım, insanlıktan ümidimizi, vatanımızdan ümidimizi kesmeyelim.
Bunun için en önemli e, önlemler ne Ekrem abi? Bir iki bir şey söylemek olursak.
Bir iki bir şey söylemek gerekirse, en önemli şey özellikle çocuk ve ergenler için özel in- internet üretilmeli veya özel programlarla zaman zaman denetlenmeli.
E, bunun için en önemli enge- şeyler, önlemler.
Nasıl ki sokaklarımızda bekçilerimiz var, polisimiz var, işte büyüklerimiz var. Ee, bir çocuk gecenin on ikisini nasıl serserilik yapıyorsa hemen bekçi tarafından, halk tarafından uyarılıyorsa veya bir kadın sokak ortasında şiddete uğruyorsa hemen halk nasıl yardım ediliyor? Ayılana bayılana yardım ediyoruz. Aynı şekilde sanal ortam polisleri ve sanal ortam gönüllüleri oluşturmamız gerekiyor. Onlar e, kirli çete ise biz de temiz e, gruplar, e, sivil toplum örgütleri kurmalıyız. Bunun için nasıl ki sokaklarımız, herkes kendi evinin önünü temizlerse sokaklar temiz olur. İnsanımız da kendi e, dijital e, ortamını temizlemeli. Bunun için gerekli şifreler, yetişkinler için internet ayrı olmalı, çocuklar için ayrı, e, ergenler için ayrı internet olmalı. Ona göre denetlenmeli, bölünmeli.
Yani bölünmeli diyorsun.
Başka diğer türlü çocuklarımız büyük bir saldırı altında.
Bak buradan şuraya geleceğim Ekrem abi. Geçen Cem Yılmaz'ın oğlu. E, oyun için altı bin lira harcamış. O alınıyor ya e, şeylerden, uygulamalardan oyunlar için alıyor ya.
Ya değil mi? Yani bir, kaç yaşında çocuk değil mi? Yani bir e, istediği kadar on olsun ama isterse milyon e, geliri olsun.
Ya beş, altı, yedi olsun. İsterse on olsun yani. Ne fark edecek?
Burada bir çocuğun e, dijital platformdan bu kadar masraf yapması e, demek ki kontrolsüzlüğümüzü, irtibatsızlığımızı, iletişimsizliğimizi gösteriyor. O yüzden çocuklarımızın başına gelmeden bu olaylardan bahsedersek, babam bahsetmişti, Gökhan abim bahsetmişti, Ekrem uzmanı bahsetmişti deyip herkes güçlü ve dayanıklı durur, böyle yürürüz. Yoksa dijital ortamda biz korkak, çekingen, ne zaman kafamıza silah dayanacak, ne zaman e, işte görüntülerimle tehdit edileceğim gibi.
İşte en büyük zaten e, görüntü dedin.
Buyurun.
E, bu oyunlarda e, Webcam'den, web, webcam'den ve vesaire buradan görüntülerimizi zaten alıyorlar.
Webcam'den tamam alıyorlar.
Bu, bu tarz oyunlarda e, avatar fotoğrafımız bile e, saklı olması gerektiği yönünde birçok uzman uyarıyor zaten.
Tabii kesinlikle. Ya,
Kendi sesinin bile kullanılmaması gerektiği bakımından çok çok uyarıyor.
bravo. Çok önemli. O yüzden demek ki böyle bir oyun oynuyorsanız işte dijital platformdan e, o yüzden e, giyinik olun, e, ne bileyim enteresan şeyler söylemeyin. Aleyhinize kullanılabilecek şekilde siyaset konuşmayın, işte özel fikirlerinizi, özel bilgilerinizi paylaşmayın.
Evet, evet, çok önemli, evet.
Kim özel bilgilerinizi istiyor ve paylaşıyorsa bu hangi program olursa olsun bir soru işareti koyun. İnternet sağlayıcınıza başvurun. <coughs> Bilişim polisiyle iletişime geçin. Ee, ne kredi kartlarınız çalınsın, ne siz tehdit edilin.
Şimdi, şimdi şöyle bir şey yok mu abi?
Buyurun.
Ver çocuğa telefonu.
Buyurun.
Aman ağlamasın da ver telefonu oynasın.
Oy, oyuncak mı ya?
Saatlerce oynasın. Ne, ne yaptığı belli değil.
Telefon oyuncak değildir.
Ne yaptığı belli değil.
Tablet oyuncak değildir.
İşte ondan bahsediyorum. Ne yaptığı belli değil. Bakmıyorsun.
Tabii.
Çocuğu susturmak, affedersiniz, çok affedersiniz, başından atmak için ee, veriyorlar telefonu, tableti vesaire.
Bravo, bravo. Yani duyarlı aileleri ben tenzih ediyorum ama e, toplumun e, neredeyse yüzde otuzunun e, ben gözlerimle gördüm, şahit oldum.
Hep, hepimiz gördük abi.
Yani hepimiz gördük, hep herkes gördü.
Herkes görmüştür. Değil mi? Herkes görmüştür.
Başından atmak için veriyor. Yeter ki çocuk zırlamasın, bilmem ne yapmasın.
İşte bunun, bunun, bunun minvalinde, bunun minvalinde bunlar oluyor işte.
Ya çocuk seni bütün gün bekliyor. Buyurun. Tabii.
Abi.
E bunlar olur tabii. Şimdi sen saldım çayıra diye çocuğunu salarsan sanal ortama, elin mamosu da yok, mavi balinası da şunu da bunu da, yani kısaca isimden çok bahsetmeyelim. Bu, bunların isimleri değişebilir ama bize saldırı inanın azalmayacak.
Ya tabii abi.
Artarak devam edecek.
Yarın atıyorum mavi balina olmaz, kızıl ördek olur vesaire bir şey olur.
Tabii isim fark etmez.
İsim hiç fark etmez ki.
Tabii.
Yani
Adamlar o isimleri özel seçiyorlar. Ya daha önce tarihte bir meşhur kişi olabilir veya psikolojikman bu kişiler psikolojiyi bizden çok kullanıyorlar. Benden bile belki çok kullanıyorlar.
tabii abi.
Ben mesleğim olduğu, işim olduğu halde psikolojiyi, sosyolojiyi, pedagojiyi
Sen daha iyi biliyorsun. İnsana, insana ulaşmak için zaten ilk psikolojisine ulaşırsın insana.
tabii damardan basıyor tabiri caizse.
Evet. İlk, ilk psikoloji, sen de, daha önce de konuştuk zaten bunları.
Öyle. Buyurun. Estağfurullah.
İlk insanın psikolojisine bakılır.
Tabii.
Ona göre hareket edilir.
Ona göre oyun tasarlı.
Sen de öyle hareket edersin. Kandırmaya çalışan adam da öyle hareket ediyor abi.
Tabii, tabii kesinlikle. Geçen beni telefondan böyle dediler işte telefonu şurada kullanmış burada. Kimsiniz dedim ya siz erkekseniz gelin buradayım dedim. Nerede olduğumu, ne zaman bağlandım bilmem ne. Sana ne dedim. Böyle o yüzden telefonu uzak tutsunlar. Dijital ortamda tehdit oldu mu engellesinler ve bilişim suçlarını haber versinler.
Evet.
Yani o yüzden hiçbir şekilde ne yetişkini, ne çocuğu, ne ergeni tetikte ve uyanık olalım. Ara ara haftada bir bunu Aile toplantıları Gökhan Bey, en güzeli ne biliyor musunuz? Yani e, korunmak için haftada bir bu tür e, dijital saldırılardan herhangi bir tehdit aldınız mı?
Tabii canım zaten e,
Nasıl korunma diye bahsetmesi gerekiyor. Yani baba diyor ki bize veya annemiz ne diyor? İşte şuradan git, gidersen yol açık. Buradan gidersen köpek ısırır, şuradan gidersen şöyle olur. Dijital platformlarda da aynı şekilde trafik polislerimiz olsun. Dijital trafik polisleri lazım. Çok acil. Kırmızı ışıkta mı geçtin? Fazla mı internet? Hemen durdurmalı. Dur bakalım Gökhan, sen ne yapıyorsun?
bir durdur.
Bak bir tehdit aldın oğlum.
Bu kadar önümüz açık olmamalı diyorsun bu dijital.
Ya bu kadar özgürlük olmaz. Artık özgürlük e, bizim lehimize, nasıl ki yol, yollarda mobese kameralarımız var, dijital platformlarda da mobese kameraları olmalı. Hemen bir tehdit aldığımızda bip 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 diye alarmlar ötmeli ve polisimiz, dijital polisimiz oraya gelmeli. Seni kim tehdit etti? Söyle bakalım. Var mı bir isteğin?
Evet, buradan özellikle ailelere seslenelim. Ee, gerçekten bu kadar boşlamayalım çocuklarımızı. Buradan bu çıkıyor çünkü. Çocukların da, çocuk da demeyeyim, bazı gençler on beş, on altı, on yedi yaşında e, artık artık her şeyi biliyor.
E tabii ya, isterse büyük olsun.
Tam da tam da onu diyecektim.
Tabii.
İsterse büyük olsun.
Hiç fark etmez. Bu, bu kafaya silah dayıyorlar ve sizi öyle bir dijital tehditle maruz bırakıyorlar ki ya intihar etmek zorundasın, ya babana zarar vermek zorundasın, ya başka bir eşyaya zarar vermek.
Hiç fark etmez.
Efendim biz beğeniler toplayalım, puanlar alalım diye onlar affedersin kim köpekte bizi şey yapmaya çalışıyorlar. Ee, nasıl diyeyim, ödül vasıtasını kullanarak bizi ele geçirmeye çalışıyorlar. O oyunları biz alasını oynadık çocukken. Şimdi de yapabiliriz. Toplum olarak mahallede oyunlar oynarız, dijital ortamlarda biz kendi oyunumuzu kendimiz yapabiliriz. Onlara biz muhtaç değiliz. O yüzden buradan bilgisayarcılara ve uzmanlara diyorum ki <laughs> psikologlar, pedagoglar, işte eğitimciler, bilgisayarcılar bir araya gelin.
Şimdi dedik ya.
Elin e, yabancısına altı bin lira, e, Cem Yılmaz'ın oğlu para niye gönderiyor? Bu ülkede kalsın. altı bin değil, biz onu altı yüze altmış liraya bile halledebiliriz. E, nedir bu e, ülkemizi maddi manevi zora sokacak dijital hareketlerden vazgeçmek?